Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Chapter 2'den kaldığımız yerden Poppy Playtime Chapter 2 yani. Load game deyip yes. Arkadaşlar, ben bunu ya nereden indirmiştim? Arkadaşlar, ben bunu parayla indirmedim. Ben bunu başka bir yerden indirdim ama nereden indirdiğimi unuttum. Nerede kalmıştık? Evet. Vay, tamam. Çok iyi yerde kalmışız. Ben de oyuncak var mıyız bakayım. Dur. Hani Kissy Missy, Daisy, Kissy Missy. Allah, bize illa oyuncak yok la. Hemen koşalım. Ah ne? Arkadaşlar nasıl koşacağız? Şöyle. Buraya da atlayıp atla. Öleceğim ben lan. Ama orada ölünecek bir yer yok abiciğim. Nasıl ölüyorum ben? Bu oyun saçma sapan yapmışlar. Ama orada ölecek bir şey yok. Sadece su var. Sen o beni bayıltan su. Benim kafam pek çalışmıyor ya. Sanırım o beni bayıltan su. O yüzden. Pek göremiyorum. Hop. Hayır, olmadı. Şunu diyeyim. Ben ne aldım? Transfer Request. Hiçbir şey anlamadım. Şundan biraz ilerle. Arkadaşlar, hadi sizin gözünüzle şuraya atlayalım. 3, 2, 1. Hiç hop. Hayır. Hayır, olmaz öyle şey. Hayır. İlla öleceğiz değil mi? Arkadaşlar, buradan kurtulmak için illa öleceğiz. Ama Mommy Long Legs de bizi bulabilir. Doğru ya. Ben bunu nasıl unuttum?
Ama Mommy Long Legs bizi yakalayabilir ve oradan kaçamayız. Bu bir kabus sanırım. Ya da gerçek. Trene girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama nasıl gireceğiz? Kodların hepsini bulamadık. Bir tanesi kaldı. O da Poppy'de. Harika. Biraz daha bir tane daha var. Heh, oldu. Hı?
Meow, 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 buzz. To be or not to be? That is the question. You and I were meant to be.
Ne alaka?
Don't make me sting you. I'll do it.
Arada bir yere gittim ben. Neyse, boş ver. Ne şimdi? Ben buradan alamadım mı? Şimdi. Hop. Hayır, alamıyorum mu? Hop. Hop. Şimdi. Olma olma. İlla bir yere Yürümüyor bu. Kardeşim yürü. Nerede diyorum? Bu da güzel.
Evet. Şuradan bir bozukluk varmış. Kardeşim sen. Şurada bir bozukluk var. Bak ya. Evet. Bir türlü de alamadım ben bunu. Ben bunu alamıyorum. Alamıyorum ben bunu. Kanka alamıyorum. Alamıyorum bunu. Sinir oldum. Bir türlü olmuyor bu. Ama aşağısı zaten. Bunu nasıl alacağım kardeşim? Kardeşim bana dalga geçmeyin. Yukarı nasıl gidiyorum o zaman ben? Yukarıda gidemiyorum. Oh no. No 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 no. No no. No. Bu şekilde almam gerekiyor. Alacağım ben bunu. Hayır kardeşim, böyle bir şey olmaz. Hayır, bug oldu. Hayır, hayır, bug olmasın. Hayır, bug olmasın. Load game demek istemiyorum. İlla load game diyeceğim değil mi? Umarım bir şeyleri yapmaya çalışmam. Bakamayacağım. Bakamıyorum. Ha. Hı?
Nereye gidiyoruz? Acaba nereye gidiyoruz? Arkadaşlar, belki başka bir yere gidiyoruz. Ama hala. Hayır abicim, buradan başla. Ya. Yaktılar beni. Arkadaşlar, bunlar beni yaktı. Ulan load game demek istiyorum ama kaldığım yerden başlatmıyor ki bu adam beni. Ya. Bak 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 bak. Buraya yapayım. Tekrar git. Tekrar git. Sinir oldum kardeşim. Gel bak. Oğlum lan. Bak. Bak yine mi? Yine mi kardeşim? Arkadaşlar. Bu ne? Ya abicim, basıyorum ben. Neden çekmiyorum bunu? What? What? O buradan mı çekmem gerekiyor var? Ama gitti what? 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 Oyunun kanları yok değil mi burada? Hı? Çok karanlık oldu lan burası. Böyle boşluk var. Geliyorlar mı? Gelmiyor.
Ne. Ben şöyle bir hemen aşağı bakmam gerekiyor. Ha, tekrar. Tamam, kol çekebiliyorum. Neden bu bozuk? Dur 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 dur, bir dakika. Burada bozukluk var. Bir dakika. Bir bozukluk var. Yeter. Tamam. Bak yine mi kardeşim ya? İlla uzaktan çekeceğiz. Tam buradan gidiyor gidiyor. Hadi. Oğlum, sen neden çalışıyorsun? Bekle. Lan. Hayır hayır, böyle bir şey olmaz. Kardeşim, böyle bir şey olmaz. Tekrar. 2 saat çözemedim burayı da ya. Artık bu kadar abicim. Artık ben de buradan zıplayıp gideceğim valla. Hop. Bak yine mi ya? Hayır, hayır. Umarım, umarım, umarım onu almış olurum. Almazsam kafayı yemiş olurum ha. Oradan neden atlamaya çalıştım arkadaşlar ben? Yorum atar mısınız? Abi niye atladın yazar mısınız? Arkadaşlar, niye atladım ben sence? Bunu yorumlara yazın. Yani benim dediğim şeyi yazmayın. İstediğin şeyi yazın işte. Kafanızda bir yerde vardır.
Var mı, var mı, var mı? Var mı vardır? Hayır abi ya. Hayır ya. Daha yeni geçmiştim ya. Ya daha yeni geçmiştim oraya. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben buradan devam edeceğim. Burayı geçeceğim ben. Onu geçeceğim videoyu video çekmeyeceğim ama buraya geçeceğim de tekrar video alacağım. Bunu unutmayın. Valla her şeyim gitmiş. Valla bunu bile almıştım, gitmiş bu da. Arkadaşlar, biz buraya sinir olduk. Ben buraya sinir oldum yani. 2 saat 2 saat çözemedim. Arkadaşlar, ben buraya geçeceğim. Sonra da hemen video alacağım. O yere size de göstereceğim. Ama burayı unutmayın ha. Burası çok sıkıcı. Bir türlü de şu yere gidemiyor. Mommy Long Legs tam peşimde. O kız Mommy Long Legs deli zaten. O ses ne be? Siz de duyuyor musunuz arkadaşlar? Dın diye ses geliyor. Damla mı? Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Çünkü bayağı bir korkmaya başladım ha. Bir yerden Mommy Long Legs, bir yerden Huggy Wuggy, bir yerden Tırtıl, bir yerden Bazı bir yerden <laughs> bir yerden Bokova güler. Valla böyle bir şey olsa ben çıldırırım. Arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlerimi açmayı, sonra da yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağdaki soldaki videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.